Şok Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında Galatasaray, sahasında Çaykur Rizespor'u 3-1 mağlup etti. Mücadelenin ardından Victor Osimhen, açıklamalarda bulundu, kulübün zor tarafı finansal kısmıydı. Geri dönmek çok güzel. Herkes beni istedi ve sonunda evim dediğim yerdeyim. Ben de çok istedim. Önümüzdeki seneler boyunca da burada olacağım. RAMS Park'ta, dünya futbolunun en önemli sahnelerinin birinde gol atmaya devam etmek, bu momentumu üstüne katarak devam ettirmek benim için büyük bir ayrıcalık. Ben kalbimde nerede olmak istediğimi biliyordum. Birçok insan bu kulüpte bana inandı. Ben ter döktüğüm zaman bana değer verdiler. Taraftarın da ne kadar değer verdiğini gördüm. Kulüp içinde çok farklı bir anlayış var, başkanda da öyle. Futbolcu ilk 11'de olur. Bazen yedek kulübesinde olabilir. Kim olursa olsun hiçbirine ayrım yapılmadan hepsine saygı duyuluyor ve değer veriliyor. Zor tarafı biraz finansal kısmıydı. Oralarda bazı kulüplerden büyük teklifler aldım. İlgimi çekmedi desem yalan olur, ama ben Galatasaray'da olduğum için mutluyum. Şampiyonlar Ligi sözleri, çok çalışmamız ve çok savaşmamız gerekiyor. Oyuncuların, hocamızın kalitesine baktığımda gerçekten başarılı olabileceğimize inanıyorum. Zor bir kura olduğunu söyleyebiliriz. Oynadığımız bütün kulvarlarda mücadele etmek istiyoruz. Hepsinde finale kadar gitmek istiyoruz. Bu kulüp kendi içinde bir standart yaratıyor. Şu anda doğru yönde ilerliyoruz. Bu amaçlar için, istediğimiz şeylere ulaşmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Osimhen Rizespor maçı istatistikleri, isabetli şut 1. isabetsiz şut 2. Engellenen şut 0. Top sürme girişimi, başarılı, 2, 0, kaçan büyük şans 1. Topla buluşma 33. isabetli pas 14/16, %88, kilit pas 0. Orta, isabetli, 1, 1. Uzun top, isabetli, 1, 0, zeminde ikili mücadele, kazanılan, 9, 4. Hava topu mücadelesi, kazanılan, 7, 3, top kaybı 10. Osimhen'den üst üste 2 haftada 2 gol. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen, Süper Lig'de üst üste 2 maçta da gol sevinci yaşadı.
Sarı Kırmızılı ekibin 75 milyon avro ödeyip Türk futbol tarihinin bonservis rekorunu kırarak kadrosuna kattığı Osimhen, sezona hızlı başladı. Geçen sezonu gol kralı olarak tamamlayan 25 yaşındaki santrfor, 3 haftadaki Zecorner Kayserispor maçının ardından 4. haftadaki Çaykur Rizespor müsabakasında da rakip fileleri sarstı. Osimhen, bu sezon 3. resmi maçında 2 gole ulaştı.